Son dönemde ekranlarda sizlere sıkça aktardığımız bir haberdi bu. Biliyorsunuz yeni telefonlar bir hayli pahalandı. O telefonların da ne olduğunu zaten biliyorsunuz. Fakat bu telefonlar pahalanırken vatandaş da ikinci el telefonlara yöneliyor. Ya da bir başka deyişle Avrupa'dan kaçak yollarla getirilen telefonlara yöneliyor. Daha ucuz almak için. Ama bu da bir hayli sıkıntılı durumlara vesile olabiliyor. Mesela kaçak yollarla Türkiye'ye getiren telefonlarda I M E I klonlanabiliyor, I M E I numarası klonlanabiliyor ve çeşitli sıkıntılar ortaya çıkıyor. E, Doçent Doktor Ali Murat Kırık hocama gideceğim ve kendisi bize bu konuyu anlatacak. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Mehmet Bey. İyi yayınlar, iyi geceler diliyorum. Efendim enerjiniz süper.
Evet, çok teşekkürler. Ali hocam şunu söylemek istiyorum. E, vatandaşlar ikinci ele yöneliyor.
Evet, buyurun.
Haliyle e, o markanın ismini veremiyoruz ama herhalde izleyenler benim ne demek istediğimi çok iyi anlamıştır hangi telefon olduğunu.
Evet. Tabii.
Şimdi e, özellikle telefonlar bu kadar fazlaca artmışken e, vatandaşlar fazla para vermeyeyim, cebimden fazla para çıkmasın, Avrupa'dan getirteyim, I M E I numarasıyla ilgili kaçak yollarla sokayım diyor ama I M E I dediğimiz bir şey var. O kopyalanıyor, her şeyimize erişilebiliyor. Biraz da bundan sonrasını size bırakayım. Neler söyleyeceğiz? Nasıl sıkıntılar var?
Evet, e, I M E I numarası aslında uluslararası mobil cihaz kodu olarak geçiyor ve on beş rakamdan oluşuyor. Bu on beş rakam aslında bizim nasıl T C kimlik numaramız varsa Mehmet Bey, aynı şekilde cihazların da işte dinleme, yarın öbür gün olası meydana gelen herhangi bir suçun tespiti noktasında I M E I numaraları aracılığıyla işlemler gerçekleştiriyor. Yani I M E I aslında önemsiz bir numara değil, bunun adli açıdan da birçok yaptırımla karşı karşıya bırakıldığını da görüyoruz. Bunu söylememiz gerekiyor. Öncelikle sistem şöyle çalışıyor. Sistem aslında sizin cihazınızın eşleşmesiyle birlikte, o I M E I koduyla eşleşmesiyle birlikte operatör firmanın doğrudan size hizmet vermesi anlamına geliyor. Ama dediğiniz gibi özellikle son dönemlerde döviz kurlarındaki inanılmaz bir yükseliş insanları biraz kaçak telefonlara yönlendirmeye başladı. Bunu da kaçakçılar tabii ki ister istemez kullanmaya başladılar. Vatandaşları mağdur etmeye başladılar. Bunlar daha çok yine internet sitelerinden alındığını görüyoruz Mehmet Bey. İşte internet üzerinden ikinci el satılan sitelerde bu telefonların satıldığını görüyoruz. Bu telefonların, özellikle yurt dışından kaçak getirilen telefonların şöyle bir dezavantajı söz konusu oluyor. Bu telefonların içerisinde özel bir yazılım mevcut. Bu yazılım aracılığıyla Mehmet Bey, telefonların I M E I kodları değiştirilebiliyor. Normalde her telefonun eşsiz bir I M E I kodu bulunmaktadır. Yani nasıl Mehmet Aydın'ın bir T C kimlik numarası varsa sizin elinizde bulunan herhangi bir model, hangi model olursa olsun bu telefonların bir I M E I kodu bulunmaktadır. İşte bu I M E I kodları vatandaşlardan izinsiz bir şekilde ya da gizli bir şekilde alınıyor. Bu daha sonra klonlanıyor. Klonlamak demek yani çift ya da çok haneli bir hale getiriliyor ve daha sonra herhangi bir telefona bu kod yerleştiriliyor. Özellikle yurt dışından gelen telefona ve siz aslında kendi I M E I kodunuzu başka bir kişiyle birlikte istemeyerek, tırnak içerisinde söylüyorum, paylaşıyorsunuz ve böylece sizin hattınızda eş anlı bir şekilde çalışan iki I M E I numarası bulunduğundan dolayı telefon ne yazık ki işlev göremez hale geliyor. Hemen doğrudan B T K'dan bir mesaj geliyor. Cihazınız artık hizmet almaya, yani aramaya, mesaj göndermeye kapatılıyor Mehmet Bey. Ne yazık ki bu noktada dönüş olmuyor. İşte burada aslında bizim çok dikkat etmemiz gerekiyor Mehmet Bey. Çünkü I M E I numaralarını önce şunu da söyleyelim. Yıldız kare sıfır altı kareye tuşlayarak öğrenebiliyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta Mehmet Bey, öncelikle ikinci el telefon alırken mutlak surette bilinir satıcılardan almamız gerekir ve I M E I kodunu mutlaka sorgulamanız gerekir. Çünkü I M E I kodunu sorgulamaz iseniz, eğer internet ortamında e-devlet üzerinden sorgulamaz iseniz size aslında başka birinin I M E I kodu klonlanmış bir şekilde telefon satılabilir ve siz mağdur olursunuz.
Evet.
Zaten kaçak yolla sokulan ya da ikinci el telefonlarda fatura problemi söz konusu oluyor.
Evet.
Bu sadece Mehmet Bey bizi bekleyen tehditlerden değil. Siz bir telefonunuz var. Ne yapıyorsunuz? Telefonunuzu satarak yeni bir telefon almak istiyorsunuz.
Doğru.
Aslında Mehmet Bey burada ne yapmanız gerekiyor? Sizin mutlak surette satıcı firmaya bir akit gerçekleştirerek işte şu şu I M E I telefonunu numaramı devrettim demeniz gerekiyor. O devir işlemini gerçekleştirmezseniz Mehmet Bey, yarın öbür gün işte e, terör örgütü faaliyetlerine katılan bir telefon halini alabilir ve bu sizin sorumluluğunuz olabilir. Böyle bir durum var ise Mehmet Bey, bundan şüpheleniyor iseniz mutlaka savcılığa suç duyurusunda bulunmanız gerekiyor.
Evet.
Çünkü bugün telefon dolandırıcılığında çoğu yine bu işlemler üzerinden gerçekleştiriyor.
Çok önemli bir konuya değindiniz. Bir kez daha altını çizmek istiyorum. Yani siz telefonunuzu değiştirecekken ikinci el telefonunuzu satmak istiyorsanız bile o satıcıyla bir akit yapacaksınız, sözleşme yapacaksınız, I M E I numaranızı vereceksiniz, rahat edeceksiniz.
Evet. De, e, aynen devrediyorsunuz. Çünkü Mehmet Bey biliyorsunuz artık E-Devlet üzerinde kayıtlarımız söz konusu. Yani kaç tane hattınızda üstünüze hat kayıtlıysa, kaç tane telefon varsa üstünüzde E-Devlet'ten sorgulayabilir.
Doğru.
Ama vatandaşlarımız daha çok Mehmet Bey şunu yapıyorlar. Çok güzel bir model buluyorlar. Hemen diyorlar bunu satayım, yerine yenisini alayım. Ama sattığınız zaman aslında siz I M E I numarasını da satmış oluyorsunuz Mehmet Bey. Yani dolayısıyla aslında bizi bağlıyor.
Doğru, doğru.
O telefon sizden çıkmamış oluyor. Hala onda yapılacak işlemler sizi aslında bağlıyor. Dolayısıyla Mehmet Bey asıl en büyük sorun buradan kaynaklı oluyor. İşlenen suçların çoğu zaten ikinci el telefonlar üzerinden gerçekleştiriliyor. İşte burada Mehmet Bey özellikle eski telefonları dolandırıcılar alıyorlar, satın alıyorlar ya da siz Mehmet Aydın olarak telefonunuz arızalanıyor ve bir e, tamirciye götürüyorsunuz. Diyorsunuz ki ya teknik servis çok para alıyor.
Ben işte ne bileyim ara sokaklarda bulunan bir tane tamirciye götüreyim diyorsunuz. Siz iyi niyetle onu götürüyorsunuz. Daha az paraya bunu tamir edeceğini düşünüyorsunuz. Ama orada güvenmediğiniz bir insansa Mehmet Bey, orada sizin aniden eş zamanlı bir şekilde sizin I M E I numaranızı kodluyor, alıyor ve daha sonra bu I M E I numarasını yurt dışından gelen kaçak bir telefona entegre ederek sizi aslında mağdur ediyor.
Evet.
Peki burada vatandaş ne yapacak? Elinizdeki fatura Mehmet Bey. Elinizdeki fatura sizi kurtarmış oluyor. Elinizde o fatura, ilk kayıt faturası sizde olduğu için Mehmet Bey, yarın öbür gün sizin telefonunuz klonlanırsa o fatura aracılığıyla B T K'ya başvuru yapabiliyorsunuz ve tekrardan telefonunuzu kurtarmış oluyorsunuz. Ama faturanız yoksa Mehmet Bey, kaçak yollarla bir telefon satın aldıysanız, internet üzerinden satın aldıysanız, ikinci el bir telefon aldıysanız bunun ne yazık ki başvurusunu bile yapamıyorsunuz.
Evet.
Yani ne yazık ki mağdur olmuş oluyorsunuz ve telefonların da giderek fiyatlarının arttığını düşünürseniz Mehmet Bey, e, paranın ne kadar kıymetli olduğunu günümüzde düşünürseniz mağdur olmamak adına çok çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Çok doğru.
Yani dimyata pirince giderken evdeki bulgurdan olmak da bazen karşımıza çıkabiliyor.
Evet. Gecenin spotunu vermiş olduk.
<laughs> Evet.
Dimyat'a pirince gidersek elimizdeki buğdaydan olabiliriz. Aman dikkat çekeceğimiz kısım e, ucuz e, mal alayım, telefon alayım derken o paranızdan da olmayın diye aman dikkat dedik.
Evet. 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 Olamayın.
Çok teşekkürler Ali Murat Hocam verdiğiniz bilgiler için.
Evet. Ben teşekkür ediyorum Mehmet Bey. İyi yayınlar, iyi geceler diliyorum efendim. Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun. Önemli bir konuydu. Aman dikkat dediğimiz birçok şey vardı. Kaçak telefon alınmasın. Çünkü cebinizdeki paradan da olabilirsiniz. Kısa bir reklam arası sonrasında buradayız.